Arkadaşlar ben Gamers Base'im. Bugün Messi'ye yüz kupa, yüz elli yap, yüz elli kupa yapacağız Messi'yi. Bunu az daha yükseltelim.
Armed and ready. Boom! That's how it's done.
Bu şimdi tek hesaplaşma oynayalım garanti olsun diye. En sonunda küçük bir sürprizim olacak videonun sonlarında. Videoyu beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın.
I'm gonna snuff you out. Now you see how it's done. Maisie to the rescue. Now you see how it's done.
Arkadaşlar bu Nos Brawl değil bu arada. Brawl Stars.
Smoking. You want a show? I'll give you one.
Hesaplaşma. Ay az şaşırdım ben kazandım diye.
Fortune favors the brave. Now you see how it's done.
Abi o nerede ya? Abi, abi işte o çok sıkıntılı. Bak şimdi hesaplaşması, hesap, hesaplaşmadasın diyelim. Adamı bulamıyorsun.
Now you see how it's done.
Onu zaman kaybettiriyor işte. Böyle daha da uzun ama ben buldum. Arkadaşlar eğer unuttuysanız ben bir daha söylüyorum. Ben oynarken siz beğeni atmayı ve abone, kanalıma abone olmayı unutmayın. Abone olursanız sevinirim.
Ready to face the flames.
Ve onlara kalp attırmayı insanlara.
Now you see how it's done. Holy smoke. You want a show? I'll give you one.
Normal çok kolay.
Watch out! Now you see how it's done. This arm means harm.
Ve kanalıma destek olursanız çok sevinirim. Ama M S vs M S. Tabii ki ben kazanacağım.
I've got your back.
Orada yüzde az, yani nasıl desem, pro adamlar çıkabilir.
Now you see how it's done. Watch out, that's a fire hazard.
Ay yanlışlıkla kullandım ya.
Now you see how it's done.
Abi gaz az kalsın beni öldürüyordu.
You want a show? I'll give you one.
Öylesine rozet atıyorum arkadaşlar. Böyle bilerek sinir, sinirlenmiyorum.
That was a blast. Fortune favors the brave. Shockwave.
Böyle güzel kazandık yine. yüz on üç olduk. yüz on üç kupa olduk. Kazanma serimiz kazan kazanma serisi beş kupa.
I'm gonna snuff you out.
kırk üç kupa mı? Ancak iyi kazanmışız. Ha bak şu ipucuyu söyleyecektim yani. Her savaşın iyi olduğu gitti ya. Bakın ben size demiştim. O ipucu doğru söylüyorum.
Let's stay calm, but think fast. Now you see how it's done. You want a show? I'll give you one. Now you see how it's done.
Rozet açsam mı?
Shockwave. Now you see how it's done.
Arkadaşlar şunu sinir hastası yok, sinir hastası değil de şuna sinirleniyor, sinirleniyor musunuz hiç? Mesela sıcak bölgede siz doksan dokuzsunuz. yüzde doksan dokuzsunuz ama karşı takım yüzde yüz. Siz yüz varmak üzeresiniz ama o yüz yaptı. O çok sinir bozucu. yüzde yüz sinir bu arada.
Now you see how it's done.
Herkes onu sinirlenmişti. Çok kötü bir şey ya.
Burada kesin birileri var ya. Bir yerlerde, yakın bir yerde adamlar var. Ben biliyorum. Doğru. Ben de ne demiştim? Ben ne demiştim? Ne doğru? Yine kazandık. Çok iyi.
Ready to face the flames. Now you see how it's done. Watch out, that's a fire hazard.
Ay. Abi adam alamadım ya. İsrail P B. Aferin lan Meg. Lan Meg onu onu öldürmeden gitmem. Gel lan buraya. O kurt gücünü göreceksin. Anne ne?
Now you see how it's done.
Arkadaşlar bildiğiniz üzere bunlar şu an hayır.
That's a fire hazard. At least I went down in a blaze of glory.
Hayır ya.
Armed and ready.
Arkadaşlar videoyu bence iyi kastık. O işte beklenen sürpriz geldi. Arkadaşlar yorumda yorum atanlara ve kanalıma abone olanlara ve beğenen bu videoları yorum atan kardeşime onları kalp atacağım ve ona onu video ve ona kupa kasacağız. Bu yorumlarda rastgele bir kişiyi seçeceğim. E, gözümü kapatıp aynı listeden seç, seçeceğim gibi. Kim çıkarsa onu seçeceğim ve o kişiyi videoya alacağım. Ona I D'mi atacağım. Ama I D'yi Deftm, I D'm Deftm M B. Beklenen küçük sürpriz buydu. Kalp atacağım ve yanıtına I D'mi yazacağım ve onu videoya alacağım ve kupa kasacağız onunla. O da videoya alınmış olacak ve o da mutlu olur. Hadi öpüyorum sizi, görüşürüz.